Merhaba, bu yayında biraz karabasandan söz edeceğiz. Yani tıptaki adıyla izole uyku felci. Bu durum nasıl ortaya çıkıyor? REM uykusu denilen bir evre var. Rapid Eye Movement yani hızlı göz hareketi olarak tabir edilen kelimelerin baş harflerinden oluşan bu evrede kişiler rüya görüyorlar. Rüya görürlerken aynı zamanda kas kontrolünü de sağlayamıyorlar. Eğer öyle olsaydı rüyalarında yaptıklarını gerçekte de yaparlardı ve yatakta fazla hareket ederlerdi. Böyle olunca da kişiler bu evredeyken uyanıyor ve uyandıklarında hala kas kontrolünü sağlayamadıkları için sanki birisi veya bir şey tarafından tutuluyorlarmış gibi hissediyorlar. İşte buna da karabasan veya tıptaki adıyla izole uyku felci deniyor. Beyin uyurken o kas kontrolünü elden bırakmak için, o gevşemiş gibi bir halin oluşması için, rüyada çok fazla hareket etmemek için o kontrolü zayıflatır ve tonus kaybı denilen kas kontrolü kaybı ortaya çıkar. Böylelikle de kaslar rahatlamış gibi olur, hareket etmiyor gibi olur. Ancak uyanma esnasında bu durum devam ediyorsa kişi kontrolsüz hissettiği için birçok konuda da olabildiği gibi o kontrolsüzlüğün verdiği sıkıntıyla birlikte çevresinde bir karartı veya bir cisim görüyor gibi hissedebilir. Halüsinasyon gibi bir durumdur bu. Ben bu durumu şuna benzetiyorum. Biliyorsunuz beynin boşluk doldurma gibi bir işlevi vardır. Herhangi bir konuyla ilgili bir fotoğraf gördüğünüzde o fotoğraftan beyin bir anlam çıkarmak ister. Mesela bazı testler vardır. Bir harf görürsünüz ancak o harfin bütün çizgileri tamamlanmamıştır. Ancak beyin oradan bir harf çıkarmak ister. Çıkarım yapmak ister beyin. Böylelikle de belirsizliği ortadan kaldırmak ister. Ya da mesela siz uyurken bir telefon sesi duyarsınız ve rüyanızdaki senaryoya bu telefon sesini de uyarlarsınız. İşte o kas kontrolsüzlüğü halini beyin çevresinde birisi onu tutuyormuş gibi bir senaryo ortaya çıkararak dışarıya yansıtabilir. Buna da karabasan deniliyor olabilir diye düşünüyorum. Peki bu konuya neler sebebiyet veriyor? Genetik faktör sebebiyet veriyor. Bunun yanı sıra depresyon veya stres gibi durumlara maruz kalmak sebebiyet verebiliyor. Bunun yanı sıra jet lag denilen seyahat sonrası uyku bozukluğu neden olabiliyor. Bunun yanı sıra uyku hijyenine dikkat etmemek neden olabiliyor. Bunun yanı sıra da tabii ki olumsuz şeyleri tüketmek, bunlarla beslenmek de neden olabiliyor. Bunun yanı sıra da narkolepsi rahatsızlığına sahip olmak da bu duruma neden olabiliyor. Peki bir kişi birden fazla kez bu durumu deneyimliyorsa ne yapacak? Bir uzmana müracaat etmesi gerekiyor bilimsel çalışmalara göre. Umuyorum bu video yararlı olur. Sağlıkla ve mutlulukla harika günler.